Merhaba arkadaşlar. Arka Beşli alışıldığı gibi 4 kişiyle 31. hafta videosuyla karşınızdayız. Bu hafta Umut'u feda ettik.
Yani geçen hafta şaşırmıştım zaten 5 kişi olmamıza. Bu hafta da 5 beklerken tekrardan 4'e düştük. Herhalde diğer hafta 3-2 diye devam ederiz.
Fatih sen de bu hafta pek gelesin yoktu şimdi.
Vallahi yani şimdi Umut'un olmaması tabii. Beni
Almanya yenilince
<laughs> Tabii canım demoralize oldum. Şimdi Demirbaş olarak haftalarca Umut'la ben buradaydık.
Doğru.
bravo.
Haftalarca.
Ya şimdi
Etrafımızdaki kişiler değişti ama biz hep buradaydık. Şimdi Umut da olmayınca dedim ben de gelmeme gerek yok.
Umut yokken bir de iki Fenerli iki Beşiktaşlı olduk. Güzel bir yayın bizi bekliyor.
<laughs>
<laughs> ya
<laughs>
Evet.
hazır bu arada hani Umut yokken bizim delikanlılığımız gereği arkasından sallamak icap eder. Zaten çok fanatiklik yapıyordu.
Tabii tabii.
Galatasaray lehinde bizi konuşturmuyordu.
<laughs>
Efendime söyleyeyim zaten Kasımpaşa düşmanlığı aldı başını gitti.
Hasan Ali neler çekti ondan ya?
Ya hiç sorma, Jesus Christ ya.
<laughs> Allah. Evet, o zaman başlayalım 31. haftaya.
Hadi bakalım.
31. hafta fikstürümüz bu şekilde. Maçları konuşmaya başlamadan önce her hafta olduğu gibi sakat cezalı Covid oyuncu listesi açıklama kısmında güncellenecek. Biz yine her hafta olduğu gibi takımların en son oynadıkları ilk 11'lerini sizlere yansıtacağız. Bu hafta bay geçen takım maalesef herhalde Ali, Hatayspor.
Yok, iyi geldi ya. Biraz form düşüklüğü vardı. Bir dinlenme iyi gelecektir. <laughs> Bakalım.
Ya benim için kötü oldu. Her hafta bu Penza'yı arıyordum bu hafta.
<laughs>
Sayfalarda Boupendza'ya çok öfke dolu herkes son haftalarda. Ben ama muhteşem döneceğini söylüyorum aradan sonra. Galatasaray'la oynuyor Hatay.
Onu o hafta konuşursun artık hani şimdi.
Hadi bakalım.
Evet, ilk maçımız Karagümrük Kayserispor. Şimdi iki kaybeden takım geçen hafta. Galatasaray 3-0 kaybetti Kayseri. Karagümrük de Sivas'a 1-0 mağlup oldu.
Kayseri'nin oyununu hiç beğenmedim ben ya. Yani Galatasaray'a hiç varlık gösterememiş. Yani o yüzden
Ya o Galatasaray'ın iyi oyunundan da biraz.
Yani o herhalde Hakan onu öldürtmeye çalıştı şu an.
Yani paslı yani ben översem belli olur dedi.
yani övgüyü kabul etmek lazım. Umut kaleci olmadığı için birilerinin Galatasaray'ı pohpohlaması lazım abi.
Ben översem ben... Evet.
Ön plana çıkartması lazım.
Ben bu maçla ilgili karşılıklı gol düşünüyorum. İki takım da gol atar muhtemelen. Siz ne düşünürsünüz?
Ya Kayseri aslında Galatasaray maçında yani tabii kitlemeye çalıştı oyunu.
Rafa
45. dakikada, 44. dakikada golü yemeseydi belki istediği gibi gidebilirdi hani kontraya dönüp sonlara doğru. Ben Kayseri'nin buradan yenilmeden döneceğini düşünüyorum Karagümrük'e. Karagümrük'e eski sempatim de kalmadı zaten. Bir Pedro Henrique alasım var benim.
Evet.
Ben buradan Umut kankama atıfta bulunarak geçen hafta önerdiği Castro'yu Karagümrük'ten öneriyorum. Onun namına. Selam olsun.
Tamam.
Ayrıca ben Bertolacci'nin bu hafta asist yapacağını kesin düşünüyorum. Yani hani yeteneği, attığı paslar çok hoşuma gitti bu hafta izlediğim oyunda. Ayrıca da Suskun Endao'nun golünü bekliyorum.
Sen Karagümrük diyorsun.
Hocam o zaman Karagümrük kazanır mı diyorsun?
Karagümrük kazanır. Bertolacci asist, Castro Endao gol diyorum.
Evet. Galatasaray Çaykur Rizespor. Ve Rizespor'un dediğimiz oldu. Hoca değişikliği bir motive eder, bir gaza getirir. Futbolculara karşı Şumudika'nın hakareti futbolculara bir kamçılar dedik ve gitti, yendi Hatayspor'u.
Hatayspor'u.
Bir de Hatayspor'u yendi yani.
Evet.
hem de iyi yendi.
<laughs>
O yenmenin gazıyla hoca değişiminin gazını aldılar bence.
Yeter dedi.
Galatasaray'a yaslarım ben bu hafta.
Aynen.
Galatasaray'da şöyle bir
<laughs>
İç sahada
problemimiz var. Şöyle bir problemimiz var. Taylan kart cezalısı bu hafta. Yani direnç Taylan olmadığında düşecektir diye düşünüyorum. Normalde Galatasaray'dan ben defans alacaktım. Bir defans, bir kaleci. Ama şu an tereddütteyim. Ayrıca Çaykur Rize'nin de Hatay'a karşı ben Samudio Boldrin Skoda'yı izledim. Çok etkililerdi. O yüzden Galatasaray'dan ileri hat tercihi yapmayı planlıyorum.
Peki Falcao mu Muhammed mi?
<laughs> Ben Falcao'cuyum.
<laughs>
Ama yine önereceğim. Umut laf söylüyordu ama ben Gedson Fernandes'i kadrodan çıkarmayacağım. O çocukta bir hareket bekliyorum
<laughs>
tamam
yani.
Kanka 4 haftadır Gedson Fernandes'i alıyorsun ama.
belli oldu. Belli oldu. Ben de
Bu hafta patlamayı yapıyor.
<laughs> Hadi hadi inşallah.
Hatta arttırıyor, kaptan yapacağımı iddia ediyor.
Aha.
hadi
Hadi buyur.
Oo.
bakalım.
Evet, hadi buyur.
Geçmiş olsun Gedson Fernandes. Türkiye kariyeri buraya kadarmış.
Ben de eğer Umut burada olmuş olsaydı kesinlikle Galatasaray'dan söyleyeceği bir isim Emre Kılınç olurdu.
Bu arada ben yani Falcao dedik ama yine çift forvet çıkar mı Fatih Terim bilemedim ya.
Emre Kılınç'a da buradan.
Bence yine çift forvet çıkacak Galatasaray ve 31.
Bak.
haftanın hatırına 31 forma numarasıyla
Heh. Evet.
Musa Muhammed'i, Mustafa Muhammed'i, Musa'yı da alacağım. <laughs>
<laughs> Yani
Ligdeki bütün Muhammedleri alacağım.
hadi bak. <laughs> Hadi bakalım.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Peygamberlerin hepsini bilir. Maşallah var.
Bir daha söylemek istiyorum burayı geçmeden. Şu izlediğimiz 4-4-2'nin enteresan dağılımı Fatih Terim taktiğidir. Bilinen ilk Fatih Terim taktiğidir. O yüzden bu taktikten bu hafta vazgeçeceğini çok düşünmüyorum ben tutmuşken.
Ya bu taktikte işte Onyekuru'ya yer kalmıyor aslında. Yani o
Gerek de kalmıyor. 15 dakikada bitiriyor zaten Onyekuru.
Aynen.
Aslında Onyekuru 90 dakikada oynayamıyor zaten ya. Bence.
Ya şöyle açık alan topçusu kontrol oynayınca alman lazım. Dolayısıyla öne geçtikten sonra inanılmaz bir silah. Ama mesela Rizespor'un kapanacağını düşünürsek eğer rakip yarı sahada oynuyorsa Galatasaray dar alanda oynuyorsa Onyekuru çok da verimli olmuyor aslında. Çünkü onun arkaya koşuyu yapacağı hızlanca alanlara ihtiyacı var.
Evet.
Ben Rize'nin kapanacağını düşünmüyorum ya.
Bence de evet.
Ama Rize biraz açık oynuyor. Rize aslında bu maç Galatasaray'ın isteyeceği bir rakip Rize açık oynadığı için.
Gençler Birliği Kasımpaşa. Ali yorumlasın Gençler Birliği'ni.
çok beğendim. Özellikle yani çok fazla diyeceğim bir şey yok Gençler Birliği ile alakalı.
<laughs>
Ya ben geçen hafta hoca değişikliği bir de ya zaten öncesinde de mücadele ediyordu da böyle ya Fener maçında da ben iyi değil olarak gördüm aslında.
Hoca değişikliği.
Biz kötüydük. Yani ilk yarı iyi oynayan bir takım vardı Fenerbahçe açısından. Şut vermemiştik rakibe. İsabetli şut yok Gençler Birliği'nin. Golü var ama.
Evet.
Ya ikinci yarı değişiklikler, Fenerbahçe'nin motivasyon kaybı, paniklemesi, arkada bıraktığı büyük boşluklar. Hani Gençler Birliği'nin ekmeğine yağ sürdük. Canlandırdık adamları.
Kesinlikle.
Yani Kasım
Bence bu gazla Kasımpaşa'yı da devirirler ya. Zaten Kasımpaşa'da biraz Robin Hood'luk da var. Bu maçta biraz bırakabilir.
Tabii.
olabilir. Bir de en yetenekli oyuncu olarak gördüğüm Kandeyaş benim de aklımda, buradan bir selam çakıyor bana.
Evet.
Kandeyaş alınabilir diye düşünüyorum.
Hakan Sandro Lima'yı önerecek misin?
Aynen. Lima
Ben Sandro Lima'yı kesin önereceğim. Ama Kasımpaşa'nın da kaybedeceğini düşünmüyorum bu maçta. Çünkü Drinkwater, Aytaç, Bistrovic üçlüsü bence orta sahada çok can yakar ilerleyen haftalarda.
Evet. Güzel.
Yani güçlü bir orta saha kurdular. Artık geri kalanı golcülerin işi bana sorarsanız. Ama Sandro Lima benim bu hafta kadromda var. Onu söyleyeyim.
Orada da şöyle bir şey belirtmek lazım. Koita geçen maç uzun zaman sonra kadroya girdi. Son dakikalar süre aldı. Şimdi Tel'in belki bazıları için bu maç ilk seçenek olarak görünüyor olabilir ama Koita formayı kapabilir mi? Hafta içi bir takip etmek lazım. Ona dikkat etmek lazım.
Kanka ben kapacağını düşünmüyorum. İshak Tel'in daha önce de söylemiştim. 6 maçın 4'ünde gol atmış. Ben hoca olsam kesmezdim. En azından Koita'yı sonradan alırdım.
Göztepe Sivasspor. Ankara Gücü'ne karşı Göztepe 3-0 mağlup oldu geçen hafta. Maçı da izledim. Göztepe sahada hiç yoktu. Sivasspor 1-0 yine galibiyetle geliyor bu haftaya. Ne düşünürsünüz?
Ben Göztepe'nin en azından bu hafta gol atacağını düşünüyorum. Ben geçen haftaki gibi silik bir oyun ortaya koyacağını düşünmüyorum. O eski formu olsa çok daha favori görebilirdim ama zor maç olur. Bence iki takım da gol bulur. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası buradan. En azından 1-1, 2-1, 2-2 gibi bir skor bekliyorum.
Göztepe'de hoca 45'te Halil'i çıkarttı ya. İkinci yarıya başladığında direkt değişiklikle başladı. Halil'i çıkarttı bir de yani.
Ya kalbim çok kırıldı.
Ben şaşırdım açıkçası.
Kaptanımdı.
<laughs>
<laughs>
Üzgünüm Halil. Halil kadar ben de kırıldım yani. Evde böyle yedek kulübesinden çıkıyormuş gibi kapıyı falan yumrukladım. Trip yaptım kendime bir hocaya.
Bu arada Hakan kankamızı da tebrik ediyoruz. Sivasspor'dan Hakan. Neydi?
Hakan Arslan tercihiyle.
Hakan Arslan tercihiyle
Yine sürprizi buldu.
Teşekkür ederim kankam. Tek gol Sivas galibiyeti. Zor maç.
Falcao gibi döneceğim diyordu. Harbi döndü.
Döndüm. Bu maçta da yine bu maçın da ben daha zor olacağını düşünüyorum. Yani 3-0 kaybetmiş Göztepe'nin biraz daha temkinli oynayacağını düşünüyorum açıkçası. Yine böyle bir flash bir gol. İki takımdan da Çetin'in dediği gibi 1-1 skor bekliyorum. Tyler Boyd'u ben çok beğendim.
Bence de ben.
Gradel'in dönüşüyle Tyler Boyd'un kanadı rahatlar diye düşünüyorum. Tyler Boyd'u düşünüyorum burada.
Ama Tyler Boyd için bitti ki lig.
<laughs>
<laughs> Kanka
<laughs>
Şimdi yani.
geçen hafta bitmemiş. Ben gördüm Tyler Boyd istekli oynuyor bu lige.
Bitmemiş.
Bu
Peki.
Ya ben de
arada Hakan Arslan tercihiyle ilgili Hakan'ı tebrik ederken şunu belirtmek istiyorum. Eğer oyunda standart sapma olsaydı Hakan Yontal 250 puan alır her hafta.
<laughs>
Yani çünkü ona oynuyor. Hani adama diyorum ki kanka bak işte bu Penza var gol atar. Kanka %50 oyuncu ben almam diyor. Sanki %50 seçilince puan vermiyor oyun. O ille
öyle bir de
Tabii yok.
böyle %3'lük dilimden oyuncu bulmaya çalışıyor.
Herkesin beğendiğini beğenmiyoruz kanka biliyorsun.
<laughs> ben de şunu
Bravo.
Fazla böyle.
eklemek istiyorum bu maça. Benim bu hafta çok net yani fikstüre bakıp üzerine düşündüğüm zaman en çok önermeyi istediğim oyuncu Gradel. Şundan dolayı Göztepe çok fazla penaltı yaptırıyor. En çok penaltı yaptıran takımdı son haftalara kadar.
Alparslan dönüşüyle ben bu penaltı alışkanlığını tekrar da kazanacağını düşündüğüm için Gradel'in bir penaltı golü var bu maç diyorum ben.
Yeni Malatyaspor Gaziantep. Şimdi dinlenmiş bir Malatyaspor ve galibiyetle gelmiş bir Gaziantep.
Yani Diko'nun dönüşü ama Diko cezalı duruma düştü.
Diko'nun dönüşü.
Onu hemen belirtelim burada. Adı geç.
Geri gidişi o zaman.
Çok da dönemedi işte.
<laughs>
Hani geri dönüşü, sahadan kenara geri dönüşü gibi.
Maxim de döndü aslında. Uzun zamandır istatistik yapamıyordu. Bir asiste döndü.
Bence bu maçta yine karşılıklı gol olabilecek bir maç olarak görüyorum. Umut'un
Ben Adem Büyük tercihi yapacağım herhalde bu maçtan ya. Yeni maç.
Adem Büyük Tete.
Tete, evet Tete son haftalarda çok iyi oynuyor ama ben Adem'in yine bu hafta bir açılacağını düşünüyorum.
O zaman Malatya'dan Adem, Gaziantep'ten Maxim mi diyoruz bu maçla ilgili?
Ben öyle düşünüyorum.
Muhammed oynayacak Gaziantep'te forvet olarak. Geçen hafta
Ben Muhammed'i de değerlendirebilirim abi.
penaltıdan da olsa gol attı. Bir kendini bilecektir.
Ama büyük takımlara karşı diyordu Çetin kankam Muhammed için.
Öyle ama sefilleri de Hakan'ın dediği gibi.
<laughs> Affetme.
En son gördük Sefil severleri.
Yani affetmez değil de yani sefil diye atmam demez yani.
Evet.
Sefil diye atmam demez yani. Bulursa atar.
O zaman hücumcular özellikle bu maçta tercih ediyoruz biz.
Peki. Evet. Trabzonspor Ankara Gücü. Oo, formda Ankara Gücü Trabzon'da devirir ya.
Çok iyi maç abi.
Bu maç bence güzel bir maç olur ya.
<laughs> Valla bana da öyle geliyor.
Ankara Gücü yeni Karagümrük gibi geliyor bana. Hani o Karagümrük'ün ilk dönem oynadığı top oynuyor gibi geliyor bana. İşte Lobanitesi, Çekicisi, Borven'i bayağı güçlü geliyorlar. Ama işte Trabzonspor'un da bir dönemeci olacak gibi geliyor. Ben gollü maç bekliyorum açıkçası. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Yani buradan ben geçen hafta gol atamayan Ekuban'ı tekrar yine kadromda bulunduracağım. Yani isteyen Vakayeme.
Ankara Gücü'nden alır mısın?
Ankara Gücü'nden şöyle normalde Ankara Gücü'nde Paintsil oynasaydı alırdım ama almayacağım o yüzden. Topçu tercih etmeyeceğim. Zaten Trabzon'dan da işte Nwakaeme Ekuban yapacağım yine.
Ya ben Ankara Gücü'nde Endri Çekici'nin serbest vuruşları, frikikleri de o kullanıyor. Bayağı da hoşuma gidiyor aslında. Teknik bir oyuncu.
Bayağı iyi.
Aynen. Ben muhtemelen Endri Çekici'yi kadromda yer vereceğim ya bu maç.
Geçen hafta da şık bir gol atmıştı. Aklıma direkt Fatih Emre geldi.
Evet.
Frikiklerini daha önce de övmüştü burada. Yine müthiş bir, çok temiz bir ayak içiyle yerden köşeye yolladı.
Evet.
Ben bu maçta Hakan'ın aksine çok gollü bir maç beklemiyorum. Ankara Gücü çok iyi oynasa da, mücadele gücü olsa da yara alan son haftalarda Trabzonspor'un bu hafta yani zorlu bir maç geçecek zaten. Trabzon'un bu maçı gollemeden kapatabileceğini düşünüyorum. Ki şu ana kadar konuştuğumuz maçlarda özellikle bir Galatasaray belki gollemez dedik. Çok gollü maçlar bekliyoruz ligde.
Kaleci ve defans seçerken zorlanacağımı da düşünerek sanki Trabzon'dan Uğurcan bana biraz göz kırpıyor bu maçla ilgili. Bir az gollü bir Trabzon galibiyeti bekliyorum.
Olabilir.
Antalyaspor, Erzurumspor.
Antalyaspor uzun zaman sonra 3 gollü bir mağlubiyet yaşadı.
Beraberlik bekliyorduk aslında ama
1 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 gide gide.
Valla Fred'in olmayışını vurgulamıştık aslında. Ona ben aklıma geldi maçı izlerken de. Yani Fred'i çok önemli bir oyuncu Antalya için. Bu hafta tekrar kadroya girecektir. Ben Erzurum'u da normalde beğeniyorum. Trabzon'dan da bir puan aldı. Alt tarafta çok puana ihtiyacı olan bir takım. Yani kısır bir maç olur bu maç. Bence.
Erzurum'dan Cenk Ahmet alınır ya bence bu maç. Zaten defans gözüküyor.
Defans gözüküyor.
Açık oynuyor.
Ben de kısır görüyorum maçı da. Ben Antalya'da Ersun Yanal'ın özellikle aldığı bu Gökdeniz eğer cezalı vesaire bir şey değilse Gökdeniz Bayraktar'ı düşünüyorum.
fiyat performans oyuncusu.
Söylediğiniz gibi Antalya, yani Gökdeniz
Oyunda da ucuz.
ucuz, hem fiyat performans bayağı güzel. Gökdeniz'in bu hafta katkı yapacağını düşünüyorum açıkçası.
Bu arada Boffin de cezalı olabilir. Açıklama kısmında tekrar kontrol etmekte fayda var. Antalya'dan çünkü çokça defans kaleci tercihi yapılacaktır diye düşünüyorum.
Konyaspor, Alanyaspor.
Yani çok bu maçlar hakkında konuşmayı sevmiyorum Konyaspor'dan ötürü ama Konya geçen hafta yine şaşırtarak son dakikada golünü attı. Atamaz demiştim. <laughs> Yine beni yanılttı. Alanyaspor da öngördüğümüz gibi, yani ben geçen hafta bekliyordum gollü bir Alanya galibiyeti. Babacar'ı da kadroma almıştım. Öngördüğümüz gibi gollü bir Alanya galibiyeti gördük. Konya Alanya'ya baktığında Konya da son haftalarda biraz daha dirençli, zor yeniliyorlar. Genelde ya berabere, genelde berabere ya da yenilmiyorlar ya da kazanıyorlar az gollü. Alanyaspor biraz daha formda. Konya'nın savunmasına karşı yine de ben Alanya'nın gol bulacağını düşünüyorum. Mustafa Pektemek gol demek.
<laughs> Ben onu diyecek mi dedim de.
<laughs> Pektemek haftalardır gol demek. 3 haftadır atıyor. Bir şekilde. Formayı da kaptı bırakmıyor. As oyuncu. Şu anda.
Vallahi öyle.
Yine değerlendirilebilir.
Ben de
Konyaspor'dan oyuncu önermiyorum. Ben Konya'dan hani varsa da önermiyorum. Bir şey demiyorum Konya hakkında artık.
Evet.
ya Konya'da harbi hocalar da değişse, yani senelerde değişse, oyuncular da değişse, yani o temposuzluk, o yani tırnak içinde sıkıcılık değişmiyor.
Yani Kasımpaşa maçını izlerken de bunu hissettim. Ben de Konya'dan asla tercih yapmam bu hafta. Alanya'dan da mutlaka bir hücumcu. Ben Babacar'ı önde tutarak bir hücumcu alacağım.
Şunu da söyleyeyim. 5 atsın Konyaspor. Ya bir takımın amblemi, simgesi Anadolu Kartalı olup nasıl bu kadar sıkıcı top oynar ya?
Vay.
Kaplumbağa olması lazım abi. Konyaspor'un Beyblade'deki Max'ın şeysi gibi Konyaspor'un simgesinin kaplumbağa olması lazım.
Yorumlarda Konyalılar bizi linç edecek ya.
Savunma
Ben yine de Konya'dan tercihimi söylemek durumundayım. Ben yine Deni Milosevic'i önereceğim. Çünkü Konya'dan net böyle bir gol bekliyorum. Yani hani böyle işte uzaktan Deni Milosevic'in vurduğu ve gol olduğu yahut penaltıdan Milosevic'in attığı bir gol bekliyorum.
Denizlispor, Başakşehir.
bu haftanın
Başakşehir.
Başakşehir'in dönüşü.
en kritik maçlarından biri. Alt sıraları çok cidden etkileyen bir takım.
Evet.
Ben Başakşehir'den bu hafta kupa maçında da Beşiktaş karşısında rotasyon bekliyordum açıkçası ama çok yapmadılar.
Bu arada özür diliyorum.
Çünkü ligde
Beşiktaş Başakşehir maçı şu an 2-2 devam ediyor. Onu da belirteyim. Biz yayına girerken 2-0'dı.
Ya var ya.
az önce yedik golü. Kalbim kırık. Ljajic hazırlanıyor. Oyuna girecek birazdan.
Başakşehir'in dönüşü. Ben öyle diyorum.
Vallahi
Başakşehir bu maç döner. Ama gol de yer.
hayda.
Volkan Babacan'dan dolayı yer.
Yer.
Benim de aklımda Başakşehir defansı vardı ya.
Ya bence yer.
Yok yok yer. Ya şimdi Rodallega zaten değişik yani. Bir şekilde bir gol atar ya Başakşehir'e.
Çok formda ya Rodallega. Ben ondan zaten bu arada diğerlerine güvendiğimden değil.
Aynen.
Sagal geliyor sürekli out'a atıyor.
<laughs>
Gol olmuyor. Çocuk her şeyi yapıyor, golü atamıyor.
Yapması gereken şeyi söyledik.
Yani.
Gusül abdesti.
<laughs>
Saçı getirecek saçı. Saçtan oluyor.
Kesecek abi sen.
Saçı kes.
<laughs> Burada da şunu hatırlatalım. Denizli'de hem sağ bek Özer hem de Mustafa Yumlu cezalı duruma düştü.
Özellikle Mustafa çok etkiler abi.
Etkiler. Bence de etkiler.
Yer.
Ya Başakşehir'den ama hücumcu almak da dert oluyor işte.
Ben alacağım ya.
Evet.
Daniel Aleksic. İsim de direkt veriyorum.
Ya ben alsam da maçı izlemeyeceğim abi.
Aleksic.
<laughs> Maçı
Şey
<laughs> Ben de ama Aleksic'in net golünü istiyorum bu hafta ya.
diyeceğim, bu Özer cezalı da bir tutuklama kararı falan geldi mi? Adam öldürmeye teşebbüsle ilgili onu ben kaçırdım, takip edemedim. Hani
aslında
Harbi o nasıl bir faul ya?
sadece ligden mi ceza aldı? Tutuklamada geldi mi?
Geçen hafta verdim ya.
Ben onu merak ediyorum.
O onu gaza getirdi galiba.
<laughs>
<laughs> vallahi bilmiyorum. Ligimizde direkt kırmızı kartın cezası bir maç bizim.
O zaman şöyle Başakşehir'den oyuncu tercih edecekleri önerdim.
Hadi Fatih yeter. Dakikamız bitiyor zaten.
Visca döndü 11'e geliyor. Bence artık Demba Ba da iyi süre alıyor.
Evet.
İki oyuncu değerlendirilebilir Başakşehir'den, bu da görünmeyen oyunculardan.
Evet, Beşiktaş Fenerbahçe lige havlu atmış bir fenerbahçe, yorumlamalık çok bir şey
<laughs>
Bu maça Fenerbahçe'nin lige dönüş maçı, yeniden şampiyonluğun adayı olduğunu gösterdiği maç ve derbide çok hızlı bir giriş bekliyorum maça Fenerbahçe'den.
yok diye görüyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama. Lan nereye dönüyor? Lan nereye dönüyor? Nereye? Gençler Birliği'ne kaybetmiş. Kardeş lan ne gel girmesi şey yapma. Ya sizde Ali sende de öyle oluyor mu? Ben mesela bir Galatasaray maçını izlerken, Beşiktaş maçını izlerken böyle hani şey izliyorum hani. Çünkü karşı takım oynuyor böyle. Oynadığı için güzel bir maç izliyor. Ama Fener maçını izliyorum bak 3-0 Konya maçını yendiğinde de. Ya dakika 20'den sonra elime telefon alıyorum ya. Hani uyutuyor ya. Hani biz şey yok. Bir akış yok takımda. Bir durağanlık var.
Temposunu eksik buluyorsun Fenerbahçe'nin Fatih, öyle mi?
Evet. Evet. Ve ondan dolayı da içimizden geçer Beşiktaş.
Ya bir de <laughs> valla şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Ben Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olacağına hiç inanmadım. Takım beni buna hiç inandırmadı zaten. Yani maalesef her hafta işte haftaya şöyle olur, böyle olur. Bir ileri, iki geri bekledik.
Evet.
Sonunda bence bu maçtan sonra artık şansımızın kalmadığını düşünüyorum. Maalesef. Bu maçta da işte Fenerbahçe'yi bilenler bilir. Ne zaman böyle bir lig sonuncusuna kaybeder, gider deplasmanda lideri yener. Benim buradan <laughs> o yüzden sosyallig için önerim en azından. Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağı yönünde. Hem ligi de bazı renk getirmeye çalışanlar böylece mutlu olur. Bein Sport mutlu olur.
Riva'daki VAR merkezine mi buradan?
3 takım şey gider. Fenerbahçe bir sonraki hafta tekrar kaybederek havlusunu atar.
Ben aynen Ali gibi düşünüyorum.
Biter zaten. Tabii.
Bize bu maçta takarlar, tamam mı? <laughs> Çelmeyi takarlar. Şampiyon adaymış gibi gaza gelir Fenerbahçe. Haftaya belki yine kazanır ama 4 hafta içinde tekrar düşer yarıştan.
Öyle. Ve ben sürpriz bir gol bekliyorum.
Ben de bu hafta
Sürpriz bir gol bekliyorum.
Mehmet Çetin'in bu hafta aşağıladığı bir topçuyu önereceğim.
Hadi bak.
Aha. Aha.
Mehmet Çetin dedi ki grubumuzda, kutsal grupta ne söylense tersi çıkar bu grupta.
Heh.
<laughs>
Kim?
7 kere yıkandı bu grup.
Mert Hakan neden oynuyor dedi Mert Hakan.
Aha.
Aha.
Mert Hakan neden oynuyor bu hafta göreceksin.
Yandaştan. Allah Allah.
<laughs>
Abi şöyle ben ya bu,
Mert Hakan'ın neden oynadığını bu maçta göreceksin Mehmet Çetin. <laughs>
Allah
Allah Allah.
abi görürsek gör, bak ben buradan da söyleyeyim.
Allah.
Ya şöyle Fenerbahçe'nin kadrosu şöyle böyle uçuyor kaçıyor. Yani kötü oynasa da kadrosu çok iyi söylüyorum ama bence Fenerbahçe'nin şu anda aktif kullandığı kadrosu söylendiği kadar iyi değil. Şu kadroda hala Mert Hakan 11 oynuyor. Geçen maç açık oynadı. Abi bak gol atar, bize de atabilir falan ama ben Mert Hakan'ın şampiyonluğa oynayan bir takımda ilk 11 oynayacak kapasitesi olduğunu düşünmüyorum.
Mert Hakan zaten yedekten girip atacak. İrfan'la başlar.
Oğlum.
Eşek ise ben olsam İrfan'la başlarım.
Ya ben hiç beğenmiyorum özellikle Fenerbahçe formasını.
Oğlum siz ne anlatıyorsunuz ya? 3-0 maç, Beşiktaş 3-0 yenecek.
Hadi bitti geç hadi.
Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Hadi geç. Hadi yenisine geç.
Benim bu maçta Fenerbahçe adına çekindiğim oyuncu özellikle bizim daha çok topa sahip olarak oynayacağımızı düşünerek geride bıraktığımız alanlarda özellikle Osayi Samuel o kanatta Rıdvan'ın oynayacağını ümit ediyorum.
Abi
Biraz daha hızlı çabuk bir oyuncu. Ama Osayi Samuel Beşiktaş'ın arkadaki alanlarını değerlendirebilecek, gol asist yapabilecek, en kötü hani penaltı alabilir. Maçı etkileyecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe adına.
ben bu maçla ilgili yorumum net.
Bizden de
Beşiktaş affetmez.
<laughs> Bu arada Fatih Emre
Onun için yani gevelemeye gerek yok.
Eyvah.
affetmez demişken benim de üniversiteden sürekli Fenerbahçeli olduğu için sürekli konuştuğum bir arkadaşım var, Gökberk. Haftalardır bu maçı rüyasında gördüğünü söylüyor ve Beşiktaş'ın, bunu da söylemek istiyorum, Beşiktaş'ın
hayda.
Skoru.
Fenerbahçe'yi 6-2 yeneceğini söylüyor.
Oha!
Hadi abi.
<laughs> Hayda!
Eyvah.
Buradan kendisine selam gönderiyorum.
Eyvah.
<laughs>
İddia severler en azından bir 10 lira atsın ya. Yani güzel bir oran.
Vallahi olursa benim de totemim şu, onu söyleyecektim daha demin.
Bir şey söyleyeyim mi? İddiada böyle bir seçenek de yoktur arada 6-2 falan yani. Var mı?
Vallahi bilmiyorum, kaçak da olabilir. Önermiyorum.
Beyler.
Haram. Kaçak haram.
Beyler yayın bitiyor, yayın.
Kaçak iddia haram.
Yayın bitiyor, yayın.
<laughs>
Lütfen.
Bir
31. haftayı bu şekilde yorumladık. Herkesin ilk 100'e, ilk 3'e gireceği bir hafta diliyoruz. 32. haftada görüşmek üzere. Bol şans herkese.
Bol şanslar.
Burada ismi olup aramızda bulunmayan Umut Şimşir'e de sevgilerimizi yollayalım. Haftaya aramızda olacak inşallah.
Bakalım.